Herkese merhaba MediaMarkt izleyenleri. Bugün İstanbul Ataşehir Metropol MediaMarkt mağazasındayım. Bugün buraya geldim çünkü sizlere birçok fırsattan bahsedeceğim. Kış aylarına girmişken MediaMarkt sayesinde kışa çok rahat bir şekilde hazırlanabiliriz. Hem size fırsatlardan bahsedeceğim hem de kendi tavsiyelerim neler bunu anlatacağım. Sizlere anlatacağım ilk ürün televizyonlar olacak. Kış ayında evde televizyon izlemenin keyfi gerçekten bambaşka oluyor. Ancak televizyon seçerken dikkat etmemiz gereken noktalar da var. Televizyonların gelişmesiyle beraber çok farklı teknolojiler karşımıza çıkıyor. Örneğin bir Philips televizyon satın aldığınız zaman Ambilight teknolojisiyle, bir L G televizyon aldığınız zaman yapay zeka ile yükseltme teknolojisiyle, bir Samsung televizyon aldığınız zamansa özel işlemci teknolojileriyle karşılaşabiliyorsunuz. Benim ise sizlere birkaç tane tavsiyem olacak. Öncelikle satın aldığınız televizyon artık dört K olmalı. Full H D'nin üstünden artık zaman geçmeye başladı ve hem yayınlar hem de içerikler dört K olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer tavsiyem ise televizyon Android işletim sistemine sahip olması olabilir. Televizyonunuz Android işletim sistemine sahip olduğu zaman içerisinde yüzlerce uygulama indirebilir. Farklı uygulamaların, farklı imkanların keyfini çıkartabilirsiniz. Son tavsiyem ise televizyonun özel teknolojilere sahip olması olabilir. Eğer bütçeniz el veriyorsa televizyonun farklı motor teknolojileri, Dolby Vision, Dolby Atmos teknolojileri gibi teknolojilere sahip olması izleme keyfini son noktaya taşıyabilir. Ayrıca MediaMarkt mağazasına geldiğiniz zaman ses sistemlerini deneyebilir, televizyonunuz ve odanıza yakışan en iyi ses sistemini tercih edebilirsiniz. Sıradaki konumuz ısıtıcılar olacak. MediaMarkt mağazasına geldiğiniz zaman evinizde daha konforlu vakit geçirmek için farklı ısıtıcı teknolojileriyle karşılaşabilirsiniz. Bu teknolojilere baktığınız zaman uygun fiyatlı standart ısıtıcılarla beraber klimalarla da karşılaşabiliyoruz. Evinizin ihtiyacına göre herhangi bir MediaMarkt mağazasındaki danışman sizlere en iyi tavsiyeyi verebilir. Size göre en uygun ürünü en uygun fiyatla buradan satın alabilirsiniz. Bir MediaMarkt mağazasına geldiğiniz zaman en büyük avantaj burada birçok ürünü deneyimleyebiliyor olmanız. Bir kış ayına geldiğiniz zamansa işin en keyifli noktası battaniyenizin altında sıcak içeceklerinizi içmek oluyor. MediaMarkt mağazasına geldiğiniz zaman burada birçok ürün grubuyla karşılaşıyorsunuz. İsterseniz çay için, isterseniz kahve için çok farklı ürünler burada sizleri bekliyor. Benim birinci tavsiyem MediaMarkt mağazasına gelmeniz. Buradaki uzman danışmanlara nasıl bir ürün istediğinizi anlattıktan sonra buraya geliyor ve deneyimlemeye başlayabiliyorsunuz. Aklınızdaki ürüne göre buradaki ürünleri deneyimledikten sonra farklı fikirler elde etmeniz de mümkün hale geliyor. İsterseniz Türk kahvesi makinesi isteyin, isterseniz kapsülle çalışan bir makine isteyin, isterseniz buraya gelip tüm ürünlere göz atabilirsiniz. Kış aylarında keyif arttıran teknolojilerle beraber işlerimizi kolaylaştıran teknolojiler de oldukça önemli. Kışın en büyük sorunlardan bir tanesi belki de çamaşırların kurutması oluyor. Herhangi bir MediaMarkt mağazasına geldiğiniz zaman ya da mediamarkt nokta com nokta tr'ye girdiğiniz zaman farklı teknolojilerle karşılaşacağınız Birçok kurutma makinesi görebilirsiniz. Çamaşırları yıkadıktan sonra evin içerisinde kurutmak bir sıkıntı haline gelebiliyor. Özellikle evin içerisinin nem dolması, camların buğulanması hem de deterjan kokusu bizleri rahatsız edebiliyor. Buraya geldiğiniz zaman keyif arttıran teknolojilerle beraber işlerimizi kolaylaştıran teknolojileri görmek de mümkün. MediaMarkt'ta şahane kısım fırsatlarında birçok ürün ve indirimde olacak. Benim sizlere bu tavsiyelerden sonra söyleyeceğim bir şey daha var. MediaMarkt'ta şahane kısım fırsatlarında birçok ürün indirimde olacak. Bundan dolayı bizim gibi hem mağazaları hem de mediamarkt nokta com nokta tr'yi gezmeyi ihmal etmeyin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.